Dünyada bizim mesleğimiz bir numaralı bir meslek. Ama maalesef ve maalesef bizim mesleğimizi çok basite alarak, daha önceden bir söz vardı. Ne diyor diye sorarsan, vatandaşın işi bittiği zaman, işi olmadığı zaman giderim bir kasa limon alır, satarım, en azından kasa kalır şeklinde bir tabir vardı. Ondan sonra ne oldu? Kademe kademe hiçbir iş yapma, hiçbir işim olmasa emlakçılık yaparım. Ama bugün o iş bitti. Yani herkesin emlakçılık yapma şansı kalmadı. Niye? Hani dedik ya hiçbir iş yapmasam işte emlakçılık yaparım şeklinde. Hayır, artık hiçbir iş yapmadan emlakçılık yapamıyorsun. Çünkü niye? Bizim mesleğimiz artık bundan sonra diplomalı bir meslek haline gelecek. Samsun'da bundan şöyle söyleyeyim, 3-4 sene önce konut fazlalığı vardı. Şimdi konut yok. Niye yok? Geriden gel. Evet, Mevlüt Oral, 1950 Ordu Korgan doğumluyum. Ama 55 seneden beri Samsunluyum. Samsun'u iyi bilen bir vatandaş olarak, hani ben Samsunluyum diyenler var ya, o Samsunlular daha iyi bir Samsunlu olduğumu ve aynı zamanda Samsunspor'da fanatik taraftarıyım. Evli iki çocuk babasıyım. Tabii şu an SATEM Emlakçılar Oda Başkanlığı'na yapıyorum. Bu benim 4. dönemim. Çeşitli dallarda ticaretten gelen bir insanım. 12. ayın 19'unda kısmet olursa yarım asırı devireceğim ticari hayatımda. 50 yılımı dolduracağım. 2002'de emlak işine girdim. 2002'de emlak işine girdim. 2010'da da oda başkanı oldum. Yani 1. ayın 13'ünde 4. dönem oda başkanlığı seçildim. 8 sene fiilen emlakçılık yaptım. Oda başkanı olmadan önce yola çıktığım zaman meslektaşlarıma hep şunu söyledim. Bizim mesleğimizde özellikle bazı oda başkanları bu kelimeme çok alınabilirler ama sanatkar olan oda başkanları tenzih ederek konuşuyorum. Onlar sanatını yapmak zorundadır ama bizim işimiz çok farklı. Ben yola çıktığım zaman dedim ki eğer oda başkanı olduğum zaman ben başkanlık yapacağım. Oda başkan şeyi yapmayacağım, ticareti yapmayacağım. Çünkü ticaret yapmayacağım dememdeki o zamanki düşüncemle bugünkü düşünce aynı şeye katılıyor musunuz? Aynen katılıyorum. Niye? Çünkü benim meslektaşlarıma gerçekten çok sıkıntılı bir sorunları olduğu için, onları çözebilmem için Odada bulunmak zorundayım. Ama ben bugün ticaret yapmaya kalktığım zaman ben ne yapacağım? İşte belediye evlerinde atıyorum, Atakum'da, Kalkanca'da, Samsun'un belirli yerlerinde. Yani portföy aramak için çıkmak zorundayım. Çünkü ekmek parasını kazanmak zorundayım. Diyeceksiniz ki bu ticareti yapmadan bu işte beklentin ne? Benim tek bir beklentim şu. Eğer insanlara faydalı olabilirsem, insanlara yardımcı olabilirsem ne mutlu. Her zaman söylüyorum. Paraya ihtiyacım yok. Param da yok, borcum da yok. Bugüne kadar yanlış yapmadım. Bundan sonra da yanlış yapmamaya gayret gösteriyorum. Onun için bu işi severek yapıyorum. Bugüne kadar benim yanıma gelip de işi olan, sıkıntısı olan, problemi olan, eğer benim işimi görmedi Mevlüt Oral diyen olursa gelsin. Ben bugünden itibaren size söz veriyorum, başkanlığı bırakıyorum. Bizim mesleğimiz gerçekten çok saygın, çok düzgün, çok kaliteli bir meslek. Dünyada bizim mesleğimiz bir numaralı bir meslek. Ama maalesef ve maalesef bizim mesleğimizi çok basite alarak, daha önceden bir söz vardı. Ne diyor diye sorarsan, vatandaşın işi bittiği zaman, işi olmadığı zaman giderim bir kasa limon alır, satarım, en azından kasa kalır şeklinde bir tabir vardı. Ondan sonra ne oldu? Kademe kademe hiçbir işim olmasa emlakçılık yaparım. Ama bugün o iş bitti. Yani herkesin emlakçılık yapma şansı kalmadı. Niye? Tabii 13 seneden beri bu mesleğimle ilgili çalışmalarımızdaki Türkiye genelindeki oda başkanları ve dernek başkanları gerçekten çok kaliteli insanlarımızın bu camiaya kaliteyi kazandırmak için çok çabalar gösterdik ve 2018 6. ayın 5'inde yönetmenlik çıktı. Bu yönetmenlik bize ne getirdi ne götürdü diye sorarsan. Tabii bize göre çok şey getirdiğini düşünüyorum ama istediğimiz doğrultuda bu yönetmenlik tatmin ediyor mu? Hayır. Eksilerimiz vardır. Ben genel kurulda zaten bu yönetmenlikte hukuki terimde olduğu için meslektaşlarımız bunu anlayamıyor ve genel kurulda karar aldım. Ne karar aldım? Hiçbir emlakçının ofisine sözleşmesiz gayrimenkul girmeyecek. Eğer ki gerçekten gerçekten mesleğimizin kaliteli bir şekilde icra etmeyi düşünüyorsak. Örnek veriyorum. Bugün bir suç işlediğin zaman hukuk danışman tutuyor musun?
Tutmak zorundasın. İş yeri açtığın zaman resmi bir muhasebeci tutuyor musun? Kanunen tutuyorsun. Neden bugün ben bir emlakçı olarak bir gayrimenkul sahiplerinin danışmanlığını yapmayacağım? Hukuku yani resmi bir şekilde. Onun için diyoruz ki bizim mesleğimiz gerçekten saygın bir meslek. Vatandaşlara buradan sizin aracınıza sesleniyorum. Gerçekten belgesi olan, iş yeri olan bir emlakçının sözleşmeyi istediği, satış sözleşmeyi istediği zaman çekinmesinler, versinler. Ama Satem Emlakçılar Odanın sözleşmesini görsünler. İş yerini görsünler. Benim odamın üyesi olup olmadığını görsünler. Sözleşmeyi yapsınlar. Eğer bir sıkıntı gelirse benim meslektaşlarımdan ben o vatandaşın arkasında sonuna kadar durmaya hazırım. Onun için sözleşmesiz bir gayrimenkul girmeyecek dedik. Ayakçı ile çalışılmayacak. Yani katma değer devlete kazandırmak için ayakçıların tabir ettiğimiz kimdir? İşte Ahmet Mehmet işte sokaktan, köyden işte sana geliyor, malzeme getiriyor. Senden işte belirli bir komisyon alıyor. Sen kirayı veriyorsun. Sigortayı ödüyorsun, eleman çalıştırıyorsun, para ödüyorsun ama o ayakçı tabir ettiğimiz kişiler ne yapıyor? Bunların hiçbirisini vermiyor. Ve burada devlete ne yapıyor? Para çalıyor tabiri caizse. Ne yönde? Hiçbir vergi ödemiyor, hiçbir şey yapmıyor ama dolaşarak. Bununla ilgili çalışmalarımızın neticesinde şu anda mesleki yeterlilik belgesi diye belge çıktı. O belgenin bizim için çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yani halkımız için. Nedir? Bugün bir seviye 5'i aldığın zaman hemen dükkan açma şansın yok. Vatandaş diyor ki ben diyor belge aldım diyor. 120 saatlik eğitimde kardeşim. Tamam, belge almak zorunda. Sokaktaki adam da bunu alıyor. Meslek yeterlilik diyor ki herkes belgeyi alacak. Yani ayakçı tabir ettiğimiz kişilere diyor ben bunu diyor keseceğim diyor. Nasıl keseceğim diyor. Bu belgeyi diyor alan bir kişi diyor takip edeceğim diyor. Onlar ediyor yani. Yani ticaretini yapıyor mu yapmıyor mu? Bu belgeyi niye alıyor? Sokakta taşımak için değil. Ne yapması lazım belgeyi aldıktan sonra? Bir kere üniversite mezunları 6 ay, lise mezunları 1 yıl bir emlakçının yanında staj görmesi lazım. Hani dedik ya hiçbir iş yapmasam işte emlakçılık yaparım şeklinde. Hayır, artık hiçbir iş yapmadan emlakçılık yapamıyorsun. Çünkü niye? Bizim mesleğimiz artık bundan sonra diplomalı bir meslek haline gelecek. Ha elimizde sihirli değnek yok. Birden olmuyor ama kademe kademe, kademe kademe olacak.
Tabii ki ben 2010'da ben bu oda başkanlığına geldiğim zaman gerçekten büyük bir sıkıntılarımız vardı. İçimizde gerçekten kaliteli gençlerimiz katılmaya başladı. Üniversite mezunu gençlerimiz katılmaya başladı. Emlak bölümünü bitirmiş gençlerimiz katılmaya başladı. Ve üniversite sınavlarına giren gençlere ben öneriyorum. Diyorum ki emlak bölümünü yazdırın, emlak bölümünü bitirin ve kaliteli bir şekilde seviyeli bu mesleğini yapın. Çünkü gerçekten gerçekten dünyada geçerli bir iş. Şimdi Anadolu baz almamak lazım. Bak, öyle bir ticaret yapıyorsun ki bize milyon dolarlık işi yapıyorsun. Yani kurumsal çalış. Vatandaş seni yani ne yapacaksın? Türkiye değil, dünyanın her yerinden sana ulaşmaya çalışsın. Teknoloji, o teknolojiden dolayı ama sosyal medyayı çok iyi kullanman lazım. Onun için bizim mesleğimizin kalitesini arttırmak için her geçen gün çabalarımızı gösteriyoruz. İnşallah en iyi şekilde bizim bir hedefimiz vardır. Hedefimiz nedir? Bu yönetmenlik çıktığı zaman 3 yıl 6 yıl. Ama ben diyorum ki 10 yıl içerisinde bu meslek artık en iyi şekilde düzelecek. Bizden sonra gelen gençlere de güzel bir miras bırakacağımızı düşünüyorum. Şimdi sevgili dostum, bu kanayan bir yara. Tabii ekonomi biliyorsun dünyada bir sıkıntılar var. İşte bu son zamanlarda işte 2-2,5 aydan beri Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Tabii takdir edersiniz ki ben şimdi bunları konuşurken de her zaman söylüyorum. Hiçbir kimseyi hedef göstererek hareket etmek istemem ki olmamıştır da. Yani örnekleri verirsek ben şöyle söyleyeyim. Geçen sene Nisan ayında söylemesi ayıp, Fatsa'da bir inşaat yaptırdım. Demirin tonu 4800-5000 liraydı. Ben o zaman yaptırmış olduğum iki katlı binayı ben bugün 1200 liradan aşağı yaptıramam. Ben o zaman onu yani her şey içine 300 bin lira mal ettim. Şimdi soralım. Bugün 5000 liralık bir demir 18 bin lira olursa, şimdi sen bir müteahhitsin, sen bir müteahhitsin. Düzgün müteahhitleri tenzih ederek konuşarak söylüyorum. Herkes için geçerlidir. Benim her sözüm önce benim için geçerlidir. Yani fırsatçılık yapmamak kaydıyla, ticaretimizi yaparsak hem devletimize hem milletimize faydalı oluruz. Ama fırsatçılık yapıp da yani 1'e 5 kazanmayı düşünürsen o zaman burada bir sıkıntımız var. Şimdi niye bağlıyorsunuz dediğin zaman maliyet yüksek. Yani Samsun'da bundan şöyle söyleyeyim.
3-4 sene önce konut fazlalığı vardı. Şimdi konut yok. Niye yok? Geriden gelmiyor. Yani belirli müteahhitlerin işleri, imkanı olan müteahhitlerin işleri vardır. Ama vasat, yani imkanları olmayan bir müteahhit kat karşılığında cesaret edip de ona giremiyor. Yabancı konutlarda biz zaten yabancılara mal satamıyoruz. Biz yabancılara mal satamıyoruz. Yabancılara yabancı emlakçı aracılar satıyor. Yani çok nadir bizim yabancılar sattığımızdan dolayı. Çünkü bunlar tamamen artık yani ilk zamanları satılıyordu. Ama bunlar profesyonelleşti. Bunlar emlakçı oldu. Senden benden daha iyi emlakçı oldu. Yani dilinden de anlamıyorsun. Dilinden de anlamıyorsun. Onun için ne yapıyor adam? Bu fiyat diyor. Bir de ondan sonra bir de şikayetlere geliyor. Şikayetlere geldiği zaman elimizde de bir yetkimiz yok. Biz bu yönetmenlik çıkarken dedik ki odalara yetkileri verin dedik. Biz yetkileri alamadık. Şimdi vatandaş zannediyor ki bir oda başkanı her şey yapabilir. Hiçbir şey yapamazsın. Belirli bir yetkilerim vardır. Ben o yetkilerimin dahilindeki bana verilen yetkileri yaparım. Ama yetkimin dışındaki konuları yapma şansımız yok. Onun için burada devlet hangi birisiyle kontrolünü yapamıyorsun. Senin yapamadığın kontrolü benim mesleğimle ben yapayım. Odalar yapsın, dernekler yapsın. Onu da alamadık. Valla şimdi temennim geri gelsin. Bak temennim geri gelsin. Gelir mi? Gelmez. Niye gelmez? Gelmesi için bugün demirin tonu 8-9 liraya düşürerse gelir. Bu gidişte. Ben daha önce de belki sosyal medyadan takip ettiysen bu gidişte 2-3 sene sonra en düşük kiralar 5.000 lira olur. Niye? Çünkü üretim olmayınca. Acilen, acilen devletimiz, hükümetimiz, reisi cumhurumuz bu konutlarla ilgili bir acil bir plan ortaya çıkarması lazım. Yani benim vatandaşım, benim müteahhitim ucuz nasıl mal edebilecek? Nasıl etmesi lazım? Etmesi için bugün 17 lira olan çimento olmuş 60-70 lira. Bakın en ufak bir kapı kulpu 5 lira olan olmuş 30 lira 50 lira. Basit bir şey veriyorum. O zaman maliyet yükseliyor. Bir de şunu söyleyeyim. Samsun'u örnek vereceksek, Samsun'da arsanın değerleri çok yükseldi. Bunun sorumlusu sadece vatandaşlar değil, benim meslektaşlarım.
Biz Ticaret Bakanlığı'ndan biz diyoruz ki bize yetki verin, bize yetki verin. Sözleşmesiz hiçbir emlakçım çalışmasın. Ekspertizini yapılmayan bir gayrimenkulün vatandaşa şu fiyata satarım demeyecek. Yetki versinler bize. Biz takip ederiz, biz takip ettiririz, ekip kurarız. Ama şimdi sen bana o yetki vermediğin zaman ben sokağa ekip göndersem ne olur? Benim malıma karışamazsın diyor. Tamam karışamam ama bir malın değerini ekspertiz yaptırsın önce. Yani bu malın, bu gayrimenkulün değeri kaç liradır? Mesela meslektaşlarımdan ben şunu rica ediyorum. Bir meslektaşının afişini gördüğün yerde müdahil olmayın arkadaşlar. Bu hem emek hırsızlığı oluyor hem de meslektaşlarımıza karşı saygısızlık oluyor. Müşteri sana gelsin, tercih etsin. Sen müşterinin ayağına devamlı gidip de yani yalvararak ben senin malını şu fiyat satarım demenin bir anlamı yok. Bana bunu dediği zaman bir müşteriye ben bir ayda iki ayda ben bunu satarım dediğin zaman 5 liralık malı 8 liraya satarım dediği zaman sen buna teminat verebiliyor musun? Veremiyorsun. O zaman yapma ya. Mesleğine de zarar veriyorsun. Ondan sonra piyasayı da şişiriyorsun. Ha bunu derken her emlakçı kastederek konuşmuyorum. Bazı insanlar olduğunu bildiğim için bunları kim yapıyorsa onlar üzerine alsın. Bu şekilde düşünmeyen meslektaşlar üzerine almasın. Düzgün ve dürüst çalışan her meslekteki müteahhitler olsun, emlakçılar olsun, kim olursa olsun onları tenzih ederek konuşuyorum. Ama biz kademe kademe, kademe kademe bu mesleğimizi en iyi şekilde icra etmek zorundayız. Çünkü yani bakın, yani bir mağazaya gidip bir ayakkabı, bir gömlek almıyorsun. Neticede yani bugün ömründe bir sefer bir daire alıyorsun. Vatandaşı mağdur etmeyeceksin. Ama vatandaş da yani emlak danışmanını iyi seçmesi lazım. Emlakçıdan korkmayacak. Emlakçıdan korkmayacak. Güvenecek, güvenecek. Güvendiğin emlakçı da bana sorsun. Ben bu adama bu yetki veriyorum. Ben diyeceğim ki ver kardeşim. Ver. Bunun kefili benim. Ama maalesef yani şimdi benim meslektaşımın adı çıkmış 90'a inmez 80'e derler ya. İnanın ki piyasadaki vatandaşlar benim emlakçımdan daha çok, daha çok yanlış insanlar var.
Atakum'da 2020'de yabancılara 628 işlem yapılmış. İlk adımda 243, Canik'te 15, Tekkeköy'de 2. Yani toplam 898 sadece bu 4 ilçede yabancı gayrimenkul almış. Ben tam dışarı detaylara girmedim. 2021'inde de yabancıların bugüne kadar, ben dün onu aldım Tapu Kadastro Genel Müdürlük'ten, 825 yabancı gayrimenkul almış. Yani 2 sene içerisinde toplam olarak şöyle yapayım. Ne kadar gayrimenkul satın almış? 13 elde var bir, 12 elde var bir, 10, 1772 kişi Samsun'da 2 senede gayrimenkul almış. Şunu söyleyeyim, benim meslektaşlarımdan tek istirhamım şu. Her şey para demek değildir. Tamam, para çok önemli. Ama önce, her şeyden önce mesleğimizi en iyi şekilde icra etmeye çalışalım. Meslektaşlarımıza saygı sevgi içerisinde mücadele edelim. Birbirimize yanlış yapmayalım. Sözleşmesiz çalışmalarımızı kaldırmaya çalışalım. Çünkü bununla ilgili biz genel kurulda karar aldık. Ben cezai müeyyidelerini de açıkladık zaten. Maddi olarak da açıklayayım. Yakalandığı zaman, çünkü biz buradan sonra denetimde çıkaracağız. Zaman zaman içerisinde yaymaya çalıştım. 6800 lira kafadan ceza yiyecekler. Bu cezayı vuracak olan kimdir? O da olarak biz onu da vuramıyoruz. Ticaret İl Müdürlüğü ve Esnaf Odalar Birliği. Yani bu onların cebine de girmiyor. Devletin cebine girecek. İkinci bir yakalandığı zaman iki katı, üçüncü üç katı ve aynı zamanda şeyin peshedilecek. Diploma peshedilecek. Onun için geleceğe yönelik para kazanabilecek şekilde kaliteli bir meslektaşlarımın yetişmesini istiyorum. Ayakçıyla çalışmamayı öneriyorum. Kat karşılığında ilgili yine yönetmenlikte genel kurulda karar aldık. Vatandaşa kat karşı müteahhite verdiği zaman işte o zaman kanun olarak belirli bir rakam yoktu. Biz gayrimenkul değer üzerinde %4 komisyon almak kaydıyla yasadır. Biz bunu çıkarttık. Onun için bana inansınlar, bana güvensinler. Ben onlara layık olmaya çalışıyorum. 13 seneden beri bugüne kadar bir tane daireyi kiraya vermedim, bir tane de daire satmadım.
Ben diyorum ki ben sizin hamalınızım. Ne istiyorsanız, ne yapmam gerekiyor, eğitimi vermem gerekiyor. Eğitimi de vermeye başlıyoruz. Yaptık daha önce de. Ve yılda karar aldığımız yönetim olarak en az 2 veya 3 sefer bir eğitim vermeyi düşünüyoruz. Artık kaliteli bir meslektaşlarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. Beni hem Mevlüt Oral YouTube'umdan hem de beni Face'ten hem de sosyal medyadan beni takip etsinler. Çünkü sosyal medyadan beni iyi takip ederlerse ben orada sıkıntılar ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Yani yeni çıkan yönetmenlikle ilgili ne olursa olsun ben bunları hemen gündeme taşıyorum. Sosyal medyaya taşıyorum. Sizin vasıtanızla, sizin aracınızla taşıyorum. Yani beni takip etsinler.